Merhabalar arkadaşlar. Bugün kartlarda konuşmak o kadar çok istiyor ki. Aklımdaki kişi şu anda karşımda olsa bana neler söylemek isterdi diyelim. Evet. Sevgili aklımdaki kişi şu an karşımda olsan bana neler söylerdin? Konuşmak bile istemiyor. Kartlar o kadar zor geliyor ki. Düğüm düğüm oluyor sözler demek ki. Aklıyla çalışıyor. Anlık kararlar veriyor. Neyse, anlatacağım. Az kaldı. Burada iki geldi. Sen öne gel. Şimdi aklımızdaki kişi şu an karşımızda olsa ne söylerdi? Öncelikle yol, mesafe, yaş farkı, kültür farkı vesaire farklılıklar var aramızda. Bundan kaynaklı karar almak zorunda kaldım dediği bir konusu var. Senin beni hala çok sevdiğini biliyorum. Sen bana aşıksın diyor. Sen de karar aldın ama ne kadar aşık olsan da artık duyguları bir kenara bıraktın. Artık sen de mantıklı hareket etmeye başladın ve sen de pes ettin. Maalesef yıkıldığımızın sen de farkındasın dedi. Bu konuda yani bu ayrılıkta, bu üzüntüde vesaire muhtemelen kolektifte genellikle bir yoğun ayrı olan kişiler var maalesef şu an. Sen de yıkıldın, ben de yıkıldım. Birlikte ayrıldık, üzüldük. Önümüzde bir belirsizlik ama seni çok kıskanıyorum. Seni çok kıskanıyorum. Bunun üzerine soracağım. Hayırdır, neden kıskanıyorsun? Neyin kıskançlığı bu, değil mi? Ben geri gelmek istiyorum diyor.
Amma sustun Ece ya. Bir şey söyle, bir şey de.
Seni diliyorum, seni istiyorum.
Düşünüyorum Deniz. Ne yani, o Gonca denen kız mı kazandı şimdi?
Senin bana aşkın bitti mi? Aa, yok. Sen bana hala aşıksın. Ego tavan bu adamda. Ne kadar adam diyeyim ben size de siz gene de dinleyen kişi erkekseniz, erilseniz eğer dişile göre algılayın. Sen bana hala aşıksın, bundan eminim diyor. Ego tamam bir vaziyette. Geri geliyor kıskançlık kriziyle. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu aşkla.